Herkese merhaba.
아, 저희 애터미에서는요.
Atomy adlı bu şirket hakkında bilgi aldıktan sonra kendi kendinize bu işi para kazanmak için yapmasam bile Atomy ürünlerini kullanmak istiyorum.
제품은 내가 써야
Çünkü bunlar normalde de kullanmak istediğim ürünler.
써야 되는 제품, 애터미 제품을 내가 쓰는 것이
Atomy ürünlerine geçmek benim için iyi olur derseniz,
이런 생각이 드시는 분만
işte o zaman bu işi yapmalısınız. Fakat kendi kendinize Atomy ürünlerinden daha iyi ve daha ucuz ürünler kullanmak istiyorum veya daha iyi ürünleri daha düşük fiyatlara satan bir yer biliyorum derseniz, bu işe girmemelisiniz.
계시는 분은 하시더라도 사업하시면
Yoksa iki yüzlü bir satıcı olursunuz, değil mi?
그렇죠?
İki yüzlü satıcılar kendi kullanmadıkları ürünlerin harika olduğunu ileri sürerek başkalarına satmaya çalışırlar.
애터미는
Atomy'de bu tür satıcılar istemiyoruz.
때문에
Bu nedenle ürünler hakkında bilgi aldıktan sonra bu ürünleri kullanmamda bir sakınca yok, zaten benzer ürünler kullanıyorum derseniz, bu işe mutlaka girmelisiniz.
반드시
Çünkü sadece böyle düşünen kişiler bu işte başarılı olabilirler.
사업을 성공을 할 수가 있어요.
Bu iş o kadar zor değil. Tekrara dayalı basit görevlerden oluşuyor.
반복하기만 하면 돼요.
Örneğin çiftçilik yaparken sabanı bir kere kullanmak kolaydır. Fakat tarlanın tamamını sürmek için sabanı tekrar tekrar kullanmak zor bir iştir.
때문에 힘드는 거다 하는 겁니다. 이
Benzer şekilde bu iş o kadar zor değildir.
결코 어려운 건 아니에요. 여러분들이 어렵게
Alışık olmadığınız için önce zor gelebilir.
어렵게 느낄 수
Bu iş alıştıktan sonra kolaylaşır.
있지면은 아주 쉬운 일이 이 일이다 하는 거예요.
Şampuanı, kozmetik ürünlerini ve gıda takviyelerini denedikten, kullandıktan sonra faydalı ve uygun fiyatlı olduklarını düşünürseniz, tek yapmanız gereken şey bunu başkalarına anlatmaktır.
하는 거예요.
Bazı kişiler size inanacak ve ürünleri kullanacaktır.
안 믿고 안
Bazı kişilerse size inanmayacak ve ürünleri denemeyecektir. Denemeyen kişilere çok takılmayın. Başka bir zaman onlarla tekrar konuşabilirsiniz.
하는 거예요.
Bazı kişilerle on yirmi defa konuşmanız gerekebilir. Sizce bu zor mu?
사거나
Sizi dinlemek veya ürünü satın almak onların verebileceği bir karardır. Onlara düşüncenizi anlatmak da size düşen bir karardır.
말고요.
Bu nedenle onlara sürekli ürünler harika ve uygun fiyatlı, denemelisiniz diyebilirsiniz.
어 이거
Bu tür kişileri tekrar gördüğünüzde diğer ürünlerden daha iyi ve daha uygun fiyatlı deneyin diyebilirsiniz. Bana inanmıyor musunuz diyebilirsiniz. İnanmıyorlarsa buna çok takılmayın ve başka bir zaman tekrar konuşun. Sizce bu zor mu?
그런데요.
Zor değil. Sadece alışık olmadığınız bir iş.
비결 제가
Bu nedenle bu işi iyi yapmanın sırrını sizinle paylaşmak için çok basit bir yöntem kullanacağım.
제가 오늘 특별히 공개를 하겠습니다.
Tek yapmanız gereken şey insanlarla konuşmak.
그런데
Çünkü yapılması gereken seçim onların kararına bağlı.
지 맘이에요. 이걸
Buna özgür irade yasası adı veriliyor.
이라고 얘기를 합니다.
Kesin kararı kim veriyor?
지 맘.
Onlar.
얘기.
Başkalarına anlatıp anlatmamaya kim karar veriyor?
그런데
Siz. Başkalarına vereceğiniz bilgi onların zarar görmesine yol açacak ise o bilgiyi vermemeniz gerekir, değil mi?
그렇죠? 예. 그 사람
Başkalarının zarar görmesine yol açacak bilgiyi asla vermemelisiniz.
안 된다 하는 거예요. 그런데 내 가지고
Fakat harika ve uygun fiyatlı bir ürün kullanırsanız ve başkaları için de faydalı olacağına kanaat getirirseniz, bu bilgiyi başkalarına aktarıp aktarmamaya kim karar verir?
그 사람 그 사람 맘이라고요?
Bu karar size kalmıştır.
그냥 얘기하는
Bu nedenle başkalarına bilgi verin.
이것만
Bu yöntemi ustalıkla kullanabilirseniz, satış hakkında bilmeniz gereken her şeyi öğrenmiş sayılırsınız.
여러분들은
Çoğu kişi satış yaparken bunalır.
그런데
Çünkü ürün hakkında bilgi verdikleri herkesin o ürünü satın alacağını sanırlar.
반드시 내가 팔아야 되겠다
Ve o kişiler ürün satın almadığında bunalıma girerler.
넘어지는
Eğer bir ürün hem harika hem de uygun fiyatlı ise ve herkesin ihtiyaç duyduğu günlük bir gereksinimse, o ürün hakkında insanlara bilgi verdiğiniz sürece o ürünü satın alacaklardır.
정말 하루만 없 사게 돼 있다 하는 거예요. 쓰게 되어 있어요.
Atomy'nin ürünlerinden biri propolis içeren diş macunu.
프로폴리스가
Fakat bu sıradan bir propolis değil.
에서도 수용 들어가 있는 그런 제품이에요.
Çünkü suda çözünüyor. Bu tür diş macunları normalde eczanelerde satılır ve fiyatı on ila yirmi Amerikan doları arasında değişir.
이게 팔고 그런데 이거 저희는 이천구백 원에 팔아요.
Biz çok daha düşük fiyatla satıyoruz.
싸죠?
Harika bir teklif değil mi?
자, 이
Hem fiyatı uygun hem de her tüpte iki yüz gram ürün var.
제가 이 제품
Atomy diş fırçası da çok uygun fiyatlı.
정말 수십 개
Bu ürünü kullanmaya karar vermeden önce piyasada satılan çeşitli diş fırçalarını test ettim.
그러다가
Eğer benim gibi dişlerinizi günde on yirmi kere fırçalarsanız diş etleriniz şişer ve acır.
해보세요. 그런데
Aslında bunu yaptıktan sonra daha iyi bir test yöntemi olduğunu fark ettim.
잘 선별하는 방법을 알았어요.
Dişlerinizi fırçalamak yerine fırçayı elinize sürtün.
문질러 보면은 싹 문질러 보죠.
Eğer diş fırçası cildinizi çizerse onu asla kullanmayın.
칫솔은 절대로 쓰면 안 되는 거예요.
Çünkü diş etlerinin ve dişlerin kanamasına en çok yol açan neden diş fırçasıdır.
이 원인인 경우가 굉장히 많아요.
Diş fırçalarının kılları dayanıklı plastikten yapılır.
굉장히 강한 엔지니어링
İlk bakışta yumuşak görünebilirler.
좋은 것 같지만은
Fakat bu kadar ince ve sağlam olmaları için dayanıklı plastikten yapılmaları gerekir.
만드는 거예요. 자동차 범퍼 같은 것만.
Aslında o plastiğin arabanızdaki tampon kadar dayanıklı olması gerekir.
이거를
Kılların uçları kesildiğinde tırtıklı ve keskin kenarlar ortaya çıkar. Çünkü plastik kıllar makasla kesildiğinde parçalanır.
거예요. 가위로 자르면은.
그래서 잇몸
Tırtıklı kenarlar ağzınızın içinde çok küçük kesikler yapar ve bunlar bakterilerden ötürü şişer veya kanama yapar.
세균이 하는 경우가 많다는 거예요. 칫솔만
Bu nedenle sadece diş fırçanızı değiştirerek diş etlerinizle ilgili pek çok hastalığı önleyebilirsiniz.
칫솔은 어떻게 돼 있냐면은
Atomy diş fırçasında ise bu gördüğünüz küçük yuvarlak uç bulunur.
있어요. 그렇기 때문에
Bu nedenle hem diş etlerinizi daha az çizer ve keser,
스크래치가 나지 않으면서 또 미세
hem de ince kılları dişlerin arasını daha iyi temizleyerek biriken plakları ortadan kaldırır.
있어 치태를 잘 구석구석 제거를 해줄 수 있는 그런 칫솔이다 하는 겁니다.
Bu fırçanın fiyatı çok yüksek olmamalıdır.
되겠죠. 그래서
Bu nedenle ürünlerimiz piyasadaki diğer ürünlere kıyasla en az yüzde yirmi otuz, en fazla yüzde elli daha ucuzdur.
뭐 거의 내지는 최소한 이십 퍼센트 삼십 퍼센트 정도는 싸고 정말
Üstelik sanayi ürünlerinde fiyat rekabetinin çok sert olmasına rağmen diğer markalara kıyasla yüzde on daha düşük fiyata satıyoruz.
어, 하는 겁니다. 그리고 지금
Hemohim adlı ürünümüzü duymuş olabilirsiniz.
면역력 증강에
İmmünoasitlerin uyandırılmasına yardım etmektedir.
어, 한국
Bu ürün Kaeri tarafından geliştirildi ve bir gıda takviyesi olduğu onaylandı.
기능 어, 받았습니다. 지금 어,
Kore'de en çok satan gıda takviyesi olan kırmızı ginseng'den sonra ikinci sırada Hemohim ürünümüz geliyor.
지금 어, 지금
Hemohim ürünümüzü kullanan kişiler etkilerini ve faydalarını iyi bildikleri için ek açıklama gerekmediği kanısındayım.
효과 먹어보신 분들이 너무나 잘 알기 때문에 별도로 설명하지 않아도
Bu ürünün geliştirme sürecini incelediğimizde Asya'da bulunan şifalı bitkilere benzediği görülüyor.
이거는 이제 보통 보약 먹는다고 그러죠. 어, 그
Özellikle de Si Wu Tang adlı bitkiye benziyor.
있습니다. 그 사물탕을 이렇게
Hemohim, söz konusu olan Si Wu Tang adlı şifalı bitkinin daha etkili bir karışımın ve işleme sürecinin araştırılmasıyla geliştirildi.
하는 제품인데 특히 보혈 쪽에 에, 어, 이 어,
Bu karışımın kanı beslediği bilinmekte.
여성들에게
Araştırmalar kadınlar için özellikle faydalı olduğunu gösteriyor.
나타나고 있다 하는 거예요. 그런데 이 제품이 어,
Bu ürünün ambalajı küçük ve kalın olarak tasarlandı.
복귀하고 굉장히 진하게 만들었어요.
Böylece kullanıcılar bu ürüne ılık su ekleyerek bu karışımı güçlü bir şifalı bitki gibi içebilirler.
집에 물은 있어요. 봉지 타가지고 이렇게 드시면은 정말 한약 진하게 달인 것처럼 이렇게 드실 수가 있다 하는 거예요. 그래서 이거 이제 어,
Nakliyeyi kolaylaştırmak için konsantre halde satılıyor.
이 고농축으로 이렇게 만들었고요. 어,
altmış paket içeren kutunun fiyatı çok uygun.
내가 한 박스에 육십 호에 칠만 육천오백 원,
Önceki fiyatı bunun yaklaşık on katı fazlaydı.
육십 호에 칠십칠만 원씩을 받았던 그런 제품이에요.
Yani önceki fiyatının onda birine indirildi.
가격을 낮추고 처음에 어,
Fiyat hakkındaki ilk görüşmede lütfen bir ay içinde yüz bin kutu satılırsa fiyatın ne olacağını düşünün dedim.
이런 얘기를 했어요. 한 달에 십만 박스를 팔 수 있다고 생각을 하고 가격을 계산해 주세요. 이렇게 했어요.
O dönemde Kolmar ayda sadece beş yüz kutu satıyordu.
팔고 있었어요. 한 로트 생산
Her partide üç bin kutu üretildiği için siparişler sadece üç binin katları şeklinde verilebiliyordu.
되니까 탱크에도 또
Fabrika bir partide üç bin kutu üretebiliyordu.
생산을 해야 되는
Bu nedenle her partiyi satmak altı ay sürüyordu.
육 개월 동안 팔고
Bu da yılda iki kere sipariş verilmesine yol açıyordu. Fiyat çok yüksek olursa fabrikanın işleri iyi gitmeyecektir, değil mi?
칠십칠만 원을 그래서
Bu nedenle bu ürünü ilk defa gördüğümde yüz bin kutu satarsak fiyatınız ne olur diye sordum.
판다고 생각을 하고 원가 계산을 해주세요.
Onlardan teklif aldıktan sonra bugünkü fiyattan otuz paket satmaya başladık.
삼십 호에 칠만 육천오백 원에 저희가 팔기 시작을 했습니다. 칠십칠만 원
Böylece fiyat altmış paketli kutunun fiyatının beşte birine indi.
오분의 일로 가격이 다운이 된 거죠.
Bundan sonra miktarı kademeli olarak arttırdık.
조금씩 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 계속 늘렸어요. 그래서 에서 에서 구에서
Önce kırk iki paket, sonra kırk sekiz paket, sonra elli dört paket ve son olarak altmış paket.
이렇게 해서 결국은
Sonuçta altmış paketli kutu günümüzde ilk fiyatın yaklaşık onda biri fiyatla satılıyor.
그래서 어 지금 이
Böylece bu ürünü satın alan kişiler büyük fayda elde ediyorlar.
보시는 분들이
Bu ürünün bir taklidi piyasada çıktı.
이게요, 짝퉁이 나왔어요. 짝퉁이. 근데
Rakip ürünün paketleri daha büyük.
두 개, 두
Fakat ürüne çok miktarda su eklemişler.
물을 많이 탔더라고. 그런데
İçeriğin gramı başına birim fiyatlarını karşılaştırırsak, rakip ürünün fiyatı bizimkinin iki katı.
따져보면 세상에
Seyreltilmiş rakip ürünün fiyatı bizim konsantre ürünümüzün fiyatının iki katı.
짝퉁이 진한
Bu durumda hangisini satın alırsınız?
비싸면은 짝퉁 드실래요? 진퉁 드실래요?
Karar sizin.
하세요. 자,
Atomy ürünlerini satarken elde edeceğiniz geliri düşünmeyin.
어, 그냥
Atomy ürünlerini kendiniz kullanmak için satın alıp almayacağınıza karar verin.
그냥 내가 아, 이거 그냥 먹는다고 하면은 애터미 제품 쓸 것인가 아닌가만 결정을 하시면 된다 하는 거예요. 여러분들 이 화장품
Kozmetik ürünlerimiz bile büyük kutular halinde satılıyor.
어떤 분은 그래요. 뭐 이렇게
Bazı kişiler bu kadar büyük miktarı kullanmak uzun süreceği için satışların azalacağını ileri sürüyor.
쓰고 장사가 어떡하냐고. 그런데 이것도요.
Başlangıçta miktar yüz yirmi mililitre idi.
있어요.
Sonra yüz otuz beş mililitre ve sonunda yüz elli mililitreye kadar yükselttik. Çünkü fiyatın makul olması gerektiği kanısındaydık.
이게 국민 화장품이 되려고
Herkes kullanacaksa bu ürünün yüksek kaliteli ve uygun fiyatlı olmasının yanı sıra ekonomik olması gerektiği kanısındaydık.
일만. 그래서 지금
Sonuçta bu ürün düşük fiyatla satılmaya başlandı.
안 되는 가격에
Üstüne set olarak satın alanlar daha büyük indirimlerden yararlanıyorlar.
아, 그러면은 어떤 분들은 그래요.
이거 너무 싸서 못 쓰겠대요.
Bazı kişiler bu kadar düşük fiyatlı bir ürün kullanmayacaklarını, indirimli bir ürünü değerli yüzlerine süremeyeceklerini, en az yüz elli Amerikan dolarlı fiyatlı bir ürüne gereksinim duyduklarını belirtiyorlar.
에다가 만 오천 원짜리 싸구려 화장품 십오만 원은 돼야지. 그랬는데 만 오천 원짜리
üç yüz ila yedi yüz Amerikan doları arası fiyatlı ürünler aldıkları için ürünümüzü beğenmiyorlar.
활성 얼굴에는 안 바르고 엉덩이에 발라.
Bir tüketici bu mantıktan yola çıkarak ürünümüzü kalçasına sürdü ve cildinin pahalı ürünler sürdüğü yüzünden daha iyi göründüğünü fark etti.
아니 얼굴 아, 제가 직접 본인
Yanlış anlamayın, bu öyküyü tüketicinin kendisi anlattı.
그래서 나중에
Sonuçta ürünümüzü yüzüne sürdü ve sonuçtan çok etkilendi.
그래서요 어,
Kısa bir süre önce göz kremimizdeki ürün miktarını da arttırdım. Kutuları karşılaştırırsanız aynı boydalar.
양도 더 늘렸어요. 그런데 겉에
Esas olarak oyuğu büyüttük ve içine daha çok miktarda ürün koyduk.
용기를 더 파가지고 양을 더 집어넣었어요. 왜?
Tüketiciler göz kremini normalde göz çevresine sürer.
눈가에만 원래 이게 바르는 거거든요. 눈가에만
Fakat Atomy kremini yüzlerine, boyunlarına ve hatta tüm vücutlarına sürüyorlar.
다 바르니까 어떻게든
Bu nedenle tüketicilere daha çok ürün sunmak istedik.
그래서 압구정
Kore'nin zenginlere özgü yerleşim yerlerinde bazı kadınlar bu ürünlere çok amaçlı kozmetik adını veriyor.
화장품
Çünkü vücudun her yerine sürmek mümkün.
유행이래요, 그냥.
Bu kadınlar dört on adet satın alıyor ve vücutlarının her yerine sürüyor.
바른데
Aslında kozmetik ürünleri fazla miktarda sürmek en iyi yöntemdir.
비싼
Doğal olarak pahalı ürünler içerdikleri bileşenlerden ötürü iyidir.
문제가 하나 있어요.
Fakat fiyatları yüksek olduğu için sadece gözlerin çevresine ve az miktarda sürülür.
임계
Bir ürün ne kadar etkili olursa olsun ancak ve ancak belirli bir miktarda sürüldüğü zaman sonuç verir.
실험을 해보면요, 일정
Laboratuvarda yapılan testler ürünün kalitesi ne olursa olsun ancak bu miktarda uygulanırsa sonuç verdiğini göstermektedir.
효과가 나요, 안 나요?
Ürünümüz harika olduğu ve çok miktarda sürülebildiği için etkileri görülür mü?
좋은 화장품인데 이렇게 가격에
Elbette görülür. Halen Atomy olarak bu harika ve düşük fiyatlı kozmetik ürünlerinin dağıtımını yapmaktayız.
쓰던지
Böylece ürünlerimizi kullanmaya karar verebilirsiniz.
때문에 싸구려는 못 쓰겠다 싶으면
Veya düşük fiyatlı ürünler kullanmayı gururunuza yediremiyorsanız başka bir marka kullanabilirsiniz.
자, 아, 애터미에서 팔고 있는 이
Karar sizin. Atomy olarak dağıtımını yaptığımız tüm ürünler indirimli mağazalarda, katlı mağazalarda, T V pazarlama kanallarında ve internet sitelerinde satılıyor.
제품들이고 여러분들이 거기서
Pek çok kişi tarafından da kullanılıyor.
사다 쓰던 것보다 비싸
Bu ürünler daha pahalı ise satın almamalısınız.
나쁘면은 절대로 쓰지 마시라.
Bu ürünlerin kalitesi daha düşük ise kullanmamalısınız.
그런데 정말
En önemlisi başkalarına tavsiye etmemelisiniz.
쓰던 것보다 좋고 싸
Bu ürünlerin kullanmakta olduğunuz ürünlerden daha iyi ve daha uygun fiyatlı olduğu kanısındaysanız bu işi yapmalısınız.
그런 생각이 드시는 분들
Sadece bu görüşte olan kişiler bu işi yapmalıdır.
양심에
Çünkü bu durumda iş çok daha kolaylaşmaktadır.
해보신 분들 중에 분들은요,
Vicdanınız sızlamayacaktır. Daha önce ağ pazarlama işi yapmış kişiler genelde vicdan azabı duydukları için bunun zor bir iş olduğu kanısındadır.
때문에
Kendi kullanmadığınız ürünleri başkalarına önermek ve para kazanmak kolay bir iş değildir.
정말 내가 권하면 그 사람도 이익이 된다고 하면은
Yine de insanlara faydalı olabilecek bir ürünü tavsiye etmek keyifli olabilir ve yaptıkça kolaylaşır.
실제로 얘기를 해보면은 좋은
Bu ürünler harika ve uygun fiyatlı oldukları için satılmaktadır.
더 재밌는 것은 뭐냐?
Daha da ilginç bir nokta, kullanıcıların bu ürünleri tekrar satın almasıdır ve bu başlı başına şaşırtıcıdır.
자발적으로 재구매가 놀라운 거예요. 내
Tüketicilerin aynı ürünü tekrar satın aldığı bir ağ pazarlama işi duydunuz mu?
나는 거예요, 그냥. 자,
Bu mümkünse başarınız kesin, değil mi?
이 정말 세다고 생각하시는 분,
Bu nedenle de sadece bu ürünlerin harika ve uygun fiyatlı olduğu kanısında iseniz bu işi yapmalısınız.
어렵다고 생각하는
Bunun zor bir iş olduğu kanısında iseniz, bunun nedeni söz konusu işe alışık olmamanızdır.
게 아니고, 그렇기 때문에 익숙하지 않은
Bu işe alışmanın basit bir yolu vardır. Ve o da bu işi yapmaktır.
뭐 하면 돼요? 해보면 되는 거예요.
Ne yapmanız gerektiğini sormak yerine kalkın ve eyleme geçin.
그냥 하세요. 아무렇게나 하세요.
Bu iş yapılarak öğrenilir.
자연스럽게 늘게 되어 있다 하는 겁니다. 그래서
Bu nedenle ürünler hakkında başkalarına hevesle bilgi verirseniz, başkalarıyla konuşmakta ustalaşırsınız.
다니다 이 어, 자연스럽게 말문이 열리고 또 여러분들이 자료를
Ek olarak size sorulan bir soruya yanıt veremezseniz ve ilgili bilgileri okursanız, yanıt aklınızda daha çok kalır.
대답을 보면은요. 그렇기 때문에 어, 여러분들이 그냥 열심히
Bu nedenle başkalarına bilgi vermek için elinizden geleni yapın.
어, 세상에
Pek çok kişi, bu dünyada hiç kimseye güvenilmez demektedir. Fakat durum böyle olsaydı, bu dünyada hiç kimse başarılı olma fırsatını yakalayamazdı.
성공의 기회도 오지 않아요.
Bazı kişiler buna kendileri bile inanmamaktadır.
여러분들
Bunun iyi bir ürün olup olmadığını bilmiyorum dememelisiniz.
마세요. 최소한 여러분들은 소비자로서는
Çünkü siz en azından uzman bir tüketicisiniz.
좋다 안 좋다 여러분들
Bir ürünün kullandığınız bir üründen daha iyi olup olmadığını saptayabilirsiniz, değil mi?
판단할 수 있어요, 없어요? 있어요.
Fiyatları karşılaştırabilirsiniz, değil mi?
그 얘기를 하세요. 사람들은 것을 얘기할 때요 받아들이지 않아요.
Bu kararları verebilirsiniz. Özgüvenle konuşmanız gerekir. Genel olarak çoğu kişi yeni bir ürün hakkında bilgi aldığında duydukları her şeye hemen inanmazlar. Bu nedenle bir kişiyle en az on defa konuşmazsanız hiç konuşmamış sayılırsınız.
하고
Birisiyle konuşmadan önce kendinizi hazırlamanız ve onunla en az on kere konuşmaya kararlı olmanız gerekir.
아직 반응 싸고 좋으니까 써.
Deneyin. Harika ve uygun fiyatlı bir ürün açıklaması yaptığınız kişi kabul etmezse biri gitti, dokuzu kaldı diye düşünün.
열 번 얘기 고개
Bir sonraki görüşmede de kabul etmezse ikisi gitti, sekizi kaldı diye düşünün. Bunu on kere yaptığınızda aslında bir kere yapmış sayılırsınız.
여러분들 화장
Düşünürseniz aslında herkes böyledir.
이거 싸고
Birisi bilmediğiniz bir kozmetik ürün hakkında sizinle konuştuğunda, harika ve uygun fiyatlı olduğunu işitmenizden hemen sonra o ürünü satın alır mısınız, yoksa bilmiyorum deyip internette araştırma yaparak başkalarından görüş mü alırsınız?
생각에 볼 프로 정
Bunun nedeni ürüne ilgi duymamanız değildir, emin olmamanızdır.
하려고 하면 다시
Böylece karar vermeden önce çeşitli yollardan bilgi toplarsınız. O kişi sizinle tekrar konuşmazsa başka bir kişiden satın alırsınız.
우리는요 조금
Her şeyden çekinmek yerine açık fikirli ve iradeli olmanız gerekir.
너무 움츠리지 마세요.
Kendinize daha çok güvenmeniz gerekir.
자신감 가지고요. 세상은요,
Çünkü korkuyla büzüldüğünüzde hiçbir sorun çözülmez.
죽는 게 아니에요. 호흡도 좀 크게 하고요.
Derin bir nefes alın, ileri bakın ve kendinize bu işi başaracağınız konusunda telkin edin.
보고 자신감, 그리고
Hepiniz Atomy hakkında bilgi alma fırsatına sahipsiniz.
애터미라는 것을 만든
Atomy işine hiç yatırım yapmadan girebilirsiniz.
아무것도 없는 데서도 시작할 수 있어요.
Royal Leader Kulübü'nün üyelerinin çoğu bu işe sıfırdan başlamış kişilerdir.
시작했던 분들이 대부분이에요. 다 거지들이었어요.
İlk başladıklarında ben dahil herkes yoksuldu.
제가
Dilenciden farkım yoktu.
그래서
Atomy işini sermaye yatırmaksızın yapabilirsiniz.
자본 없이 할 수 있어요.
Bu işe girmek için hiçbir şey gerekmiyor.
어차피 여러분
Bunlar normalde de satın alacağınız ürünler.
아무리 거지라도 치약을
En parasız zamanınızda bile diş macunu satın alırsınız, değil mi?
하고 짜주면서요. 열집
on veya yirmi aileye diş macunu numunesi verir ve denemelerini isterseniz, tüpü bitirdiğinizde yeterli sayıda sipariş alırsınız.
오직 여러분들 이 거지
Çoğu kişi bu yoksul kişiye yardım etmeliyim diye düşünür ve ürünü satın alır.
사주겠어요? 안 사주겠어요? 사준단 말이에요.
Değil mi? Elbette satın alır.
쓸데없는 거
Yine de bazı insanlar yoksul bile olsalar gururlarına yediremedikleri için bu işi yapmazlar.
그 뭐
Sizi yanıltan işte bu.
자존심 버려.
Gururu unutun.
진짜
Bir şeyden gurur duymak istiyorsanız egonuzu bir yana bırakmanız ve baştan başlamanız gerekir.
어? 거지처럼 치약
İnsanlara diş macunu numunesi vererek, kozmetik ürünlerin bazılarını komşunuzun eline sürerek, bu şekilde iş yaparak başarı kazanarak çalışmalısınız ve zor zamanlar yaşayan insanlara yardım etme yolları bulmalısınız.
저기 가져가면서 진짜 어려운 그래서
Bu işi parası olan da yapabilir, parası olmayan da yapabilir.
할 수 있고 있어도 할 수 있고, 그런데 여유 있게 하는 사람이나 한
Çünkü Atomy'de bu ikisi arasında fark yoktur.
그래서 여러분들 애터미 사업은 돈 한 푼도 없어도 돼요. 또 전문 지식이 없어도 돼요.
Tekrar ediyorum. Atomy işi için sermaye gerekmez.
못해도
Uzmanlık bilgisi de gerekmez.
공부 못해도
Bu iş için sizce üniversite öğrenimi gerekir mi?
공부 못해가지고 출세 못해.
Ne kadar öğrenim gördüğünüz önemli değildir.
바로 이제 여러분
İyi öğrenim görmemiş ve başarılı olmamış kişiler. İşte kendinizi göstermenin zamanı.
공부 잘했던 애들은요 다
Ben çocukken iyi öğrenim görmüş kişiler, doktor veya başka meslek grupları oluyordu.
못해도 괜찮다.
İyi bir hayatları oluyordu ve birden fazla eve sahip oluyorlardı.
지금 의사 되면 어때요? 없어요. 먹고 살기도 힘들어.
Peki doktorlar günümüzde nasıl yaşıyor?
지금 시대가
İyi bir öğrenim görseler bile mali zorluk çekiyorlar.
이제 지식만 가지고
Bu da çağın değiştiğini, sadece bilgiye güvenilemeyeceğini gösteriyor.
네트워크를 가지고 사는
Ağlar aracılığıyla başkalarına bağlanmamız gerekiyor.
사업은
Atomy işinde sizden daha akıllı bir kişi alt kolunuzda ortağınız olabilir.
똑똑한 사업이에요.
İyi bir konuşmacı olmanız gerekmez. Çünkü iyi konuşan bir ortak bulabilirsiniz.
내가 영어를 못해도 얼마든지 미국
Başka bir dil bilmeseniz bile alt kolunuzdaki kişiler başka ülkelere erişebilirler.
캐나다 가다 보면
Çünkü alt kolunuzdaki kişilerden biri uluslararası iş yapan bir kişi olabilir.
비즈니스 하는 거예요.
Royal Leader Kulübü üyelerinin alt sırasındaki kişilerin Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Kanada'ya erişmesinin nedeni iyi İngilizce bilmeleri değildi.
이렇게
Bir işi siz yapamasanız bile alt kolunuzdaki kişilerden biri yapabilir ve işlerinizi büyütebilir.
가다 보면
Bunu görebilmelisiniz.
여러분 이게
Bunu gözünüzde canlandırabiliyorsanız isteklisiniz demektir.
앞에 보이는 것만 보이지 않
Geleceği göremezsiniz. Sadece görülmeyeni gözünüzde canlandırabilirseniz öngörülü olursunuz. Bunu görebilmelisiniz.
그래서
Bu dersi dinlerken bu harika ve düşük fiyatlı ürünleri başkalarına anlatırsam, bu ürünler global hale geldiğinde zengin olabilirim diye düşünürseniz, okulda aldığınız notlar ne olursa olsun çok akıllısınız demektir.
같으면은 나가면 아 생각이 드는 사람은 머리가 좋은 사람. 그럼 공부 공부 저 학교 다닐 때 성적하고 상관없어요. 그런데 학교 다닐 때
Öğrenciyken sınıf birincisi olsaydınız bile bunu gözünüzde canlandıramıyorsanız ve bu işi yapamam veya bu işi yapmamalıyım diye düşünüyorsanız, bu işi yapan kişiler kadar akıllı değilsiniz demektir.
생각이 안 할 것 같고 누구도 사람은 머리가 나쁜 사람인 거예요. 그거는 어떻게
Sınavlarda yüksek notlar aldıysanız ve çok ders çalıştıysanız size akıllı olduğunuz söylenmiş olabilir.
옮겨서 잘한다고 모르지만은 시대에는 그런 사람은 머리가 나쁜 사람인 거예요.
Fakat günümüzde durum farklı. İnsanlar hayal gücü ve yaratıcılık kavramlarından söz ediyor, değil mi?
상상력, 머릿속에 여러분 상상력이 있어야 되는 거예요. 창의력이 있어야 되는 거예요.
Günümüzde ve çağımızda hayal gücü ve yaratıcılık gerekiyor.
모습이 막 그려져 가지고 막 어?
Kuracağınız organizasyonun dünya genelinde büyümesini görebilmelisiniz.
막 어? 발걸음이 가는 것처럼 되는 사람들은 머리가
Heyecana kapılmalısınız ve yerinizde duramamalısınız. Kendinizi böyle hissediyorsanız gerçekten çok akıllısınız demektir.
중에 여러 가지가 있어요.
Çünkü çeşitli zihinsel yetenekleriniz var demektir.
그런데 옮겨 쓰기만
Fakat tek yapabildiğiniz şey bilgileri aklınızda tutmaksa, sadece öğrenciyken akıllı sayılırsınız.
우리 우리 그래서 학교 성적
Bu nedenle insanın okulda aldığı notların hayatta ne kadar başarılı olacağını göstermediği söylenir.
자
İçinizde gerçekten yetenekli olanlar ayda beş bin ila yedi bin Amerikan doları arası maaş aldığı bir işte çalışmak yerine ayda elli bin Amerikan doları gelir getirecek bir iş kurabilir.
하세요. 그런데 나는 능력이 없다 싶은 분,
Hiçbir vasfınızın veya yeteneğinizin olmadığı kanısındaysanız tartışmasız Atomy işine girmelisiniz.
애터미를
Bu işi yapabileceğiniz konusunda kendinize güvenmiyorsanız nasıl olur da başka bir iş yapabilirsiniz?
애터미도 못하고 뭘, 뭘 해가지고
Başarmak için başka neler yapabileceğinizi lütfen bana anlatın.
왜?
Herkesin başarıya gereksinimi vardır.
내가
Çünkü başarı sadece sizin için değildir.
성공하면 내 어?
Başarı kazandığınızda eşiniz, çocuklarınız ve ebeveynleriniz de iyi yaşayabilir.
성공하고 부모가
Ailenizin tamamı etkilenir.
그래서
Bu nedenle kardeşleriniz mali zorluklar yaşıyorsa bu aslında sizin hatanızdır.
전부 다 어렵다.
Başarılı olsaydınız ailenizdeki herkes bundan yararlanacaktı.
여러분 때문에 그러는 거예요.
Bu nedenle başarılı olmanız çok önemlidir.
제대로 일어서도요, 집안 다 일으킬 수 있어요. 그렇기 때문에
Başarı kazanmaya kararlılığınız hakkında düşünmeniz ve emin olmanız gerekiyor.
그래서 여러분들이 성공자가 되겠다는 각오를 하는 거, 생각을 하는 것이 굉장히 중요해요. 애터미
Atomy işi sadece küçük ölçekli işletme değildir.
오천만 원을 벌
Çünkü ayda elli bin Amerikan doları kazanabilirsiniz.
그런 사람들이 지금
Halen pek çok kişi bu geliri elde ediyor ve dünya genelinde pek çok kişi daha onlara katılacak.
전 세계, 그러니까 나도 한 달에 오천만 원 벌겠다.
Bu nedenle ben de ayda elli bin Amerikan doları kazanacağım diye düşünerek kendinize meydan okumanız gerekiyor.
목표들이 적어
Fakat çoğu kişi küçük hedefler belirler. Keşke ayda iki bin Amerikan doları kazansam diye düşünür ve en küçük zorlukta hemen vazgeçer. Bu işi yapmam için nedenim yok diye düşünür.
주저앉아버려.
Bu görüş ayda iki bin Amerikan doları gelir için doğrudur.
이백만
Fakat gelir ayda elli bin Amerikan doları olsaydı ne olurdu?
아니냐 이거예요. 오천만 원.
Ayda elli bin Amerikan doları gelir elde etme fırsatını kaçırır mısınız?
어떤 어려움이
Hayır, her ay bu parayı kazanmak istersiniz.
어려움을 극복할 수 있는
Belirli bir hedefiniz varsa büyük zorluklarla karşılaşsanız bile bunları yenme gücünü kendinizde bulursunuz.
여러분들 뭐
Bu nedenle büyük hedefler belirlemeniz gerekiyor.
어? 조금
Ağaçların boyları farklıdır, değil mi?
있고
Bazıları uzamaz ve belirli bir yükseklikte durur.
애터미 비즈니스는
Zelkova gibi bazıları ise çok uzun boyludur.
모르지만은
Atomy işinin tohumu yani başlangıcı da küçüktür. Fakat Zelkova ağacı gibi büyümek için gereken D N A'ya sahiptir.
그러니까 여러분들이
Bu nedenle Atomy işini yaparken kararlı olmalısınız.
아 내가 한 달에
Ve ayda elli bin Amerikan doları kazanacağım ve başkalarına şefkat göstereceğim.
살아야
Çocuklarımın gurur duyacağı bir ebeveyn olacağım. Torunlarıma istediklerini verebilecek bir kişi olmak istiyorum diye düşünmelisiniz. Bu iş için böyle bir kararlılık gerekiyor.
하면 좋겠습니다.
Dersi bu noktada kesiyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.